Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta güncellemede neler gelecek buna bakacağız. Evet arkadaşlar, Steal a Brainrot'ta hangi petler gelecek güncellemede, bunun hakkında birkaç tane fotoğraf paylaşıldı ve hızlı bir şekilde bunlara bakacağız. Siz zaten biliyorsunuz ki bu paylaşılan fotoğraflar oylamaya sunuluyor ve oylarda eğer ki yüksek oy alırsa bu direkt oyuna ekleniyor. Yani bu fotoğraflarda yüksek oy olanlar kesinlikle ama kesinlikle oyuna eklenecek olan petler ve bunları inceleyeceğiz şimdi. Fakat buna geçmeden önce ilk başta ikinci kanal açtım arkadaşlar. Bunun duyurusunu yapmak istiyorum. İkinci kanalda neler paylaşacak derseniz arkadaşlar, Roblox dışında bütün oyunları bulabilirsiniz bu kanalda. Yani sadece Roblox bu kanalda paylaşılacak. Onun dışında Minecraft olsun, Steam'deki oyunlar olsun veya istediğiniz herhangi bir oyun olsun, bu direkt bu kanala atılacak. O kanalda bana destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İkinci kanalı desteklemeyi unutmayın bu arada arkadaşlar ki ben de her gün video atmaya çalışayım o kanala da. İkinci kanalın linki açıklama kısmında var. Oradan direkt hızlı bir şekilde abone olabilirsiniz. Bilginiz olsun ve hazırsanız o zaman hangi petler gelecek bunlara bakalım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle Skibidi Leaks odasına girdim. Yani burada kesin olarak gelecek petleri paylaşıyor adminimiz. Fakat bu odada şu anda herhangi bir leak paylaşılmadı. Zaten hatırlarsanız Taco odasında geldi bu petimiz. Ama bu pet yeni güncellemede gelecek bir şey değil. Onun dışında burada bir tane menü paylaşmış. Menüyü incelemek gerekirse arkadaşlar burada Last List'te oyunda olan eski petler var burada. Yani burada yeni petlerle ilgili bir şeyler paylaşılmamış. Ama şurada bir tane gifimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda 3 tane hamam böceği burada dans ediyor. Bu 3 tane hamam böceğinin dans etmesinin sebebi arkadaşlar hemen açıklayayım sizlere. Bu 3 tane hamam böceği hatırlarsanız Taco Salısı'nın etkinliğine katılanlar bilir zaten bunu. Taco Salısı'nda etkinliğinde tam yapılırken orada Meksika eventi ile ilgili bir şey söyledi admin. Bu Meksika eventi arkadaşlar yeni bir tane event geleceği ile ilgili bir infoydu aslında. Yani yeni güncellemede yeni bir tane Meksika etkinliği gelecek ve Meksika etkinliği ile ilgili bir gif bu. Hamam böceği ile alakası ne derseniz hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Sanırım Meksika'da fazla çıktığı için böyle hamam böceği koymuşlar veya bulduğu gifi direkt atmış buraya. Ama bu Meksika gifi ile yani Meksika eventi ile ilgili bir gif, onu baştan söyleyeyim. Gördüğünüz gibi 3 tane hamam böceği dans ediyor. Bir tanesinin elinde burada şey var. Ne, isimlerini bilmiyorum bu arada. Biri burada cipse vuruyor. Biri işte gazoz kapağının üzerinde dans ediyor. Birinin elinde de kibrit var. Yani bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani açıkçası ben de onu söyleyeyim ama Meksika eventi kesinlikle ama kesinlikle güncelleme de gelecek, onu baştan söyleyeyim. Yani etkinliklerimizden, yeni gelecek etkinliklerimizden ilki Meksika etkinliği. Onun dışında burada Brainrot Polini odası var. Zaten burayı biliyorsunuz. Burada her şey oynanıyor. Ama bu sefer adminimiz gidip bunu Twitter'da yani X hesabına paylaşmış ve burada bir tane Polini şeyimiz var. Güncellemede gelecek olan ilk petimiz bu arkadaşlar. Bu da Strawberry Mousini olmasını düşünüyorum. Yani ismi Strawberry Mousini olacak muhtemelen. Yani bildiğin Strawberry Elephant gibi fakat sadece çilek, yani çilek faresi bildiğin. Yani güncellemede gelecek olan ilk petlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Bildiğin çilek faresi işte, zaten görüyorsunuz şu anda çileğin içinde sıkışmış bir tane fare gibi. Böyle burnu, elleri, ayakları, kuyruğu falan gözüküyor ve Bildiğin çileğin içinde bu fare. Ve arkadaşlar admin şöyle bir bilgi vermiş. Guys, this one is goated diyor. Yani gerçekten iyi olduğunu söylüyor bu petin. Ve güvenin bana demiş zaten altında. Sanırım bu pet gerçekten güzel petler arasında bir tane bir pet olacak. Yani emin değilim. Yani büyük ihtimal OG olarak eklenmez ama Secret'larda güzel bir yere oturacağını düşünüyorum. Çünkü burada gerçekten güvenin bana ve güzel olacağını söylemiş adminimiz. Ve biz de ona güvenmekten başka çaremiz yok arkadaşlar. Güveneceğiz ve bakalım hangi sırada olacak bu pet, çok merak ediyorum açıkçası. Ben OG olacağını düşünmüyorum ama. Çünkü Strawberry olan bir tane Elephant'ımız var zaten. Yani yanına bir tane daha Strawberry OG ekleneceğini düşünmüyorum ben. Yeni gelecek OG petlerden arkadaşlar bu arada Smurf Cat var. Yani biliyorsunuzdur zaten, bilgisi gelmiştir muhtemelen. Yani eklenmesi çok yüksek olasılıklı Smurf Cat var. Bir de Semini Tuvaletini var. Bu iki pet arkadaşlar yeni OG olarak bekleniyor ama ne zaman geleceği hala haber, yani çok merak ediliyor açıkçası. Biz de bekliyoruz bakalım. Eğer ki gelirse gelecek, gelmezse gelmeyecek abi, yapacak bir şey yok ama çok fazla yüksek olasılıkla geleceğini düşünüyor herkes. Onların görsellerini de şöyle göstereyim arkadaşlar. Yeni gelecek petlerden bir tane görsel bu arkadaşlar ama yani ne zaman gelecek veya %100 gelecek mi bu söz konusu, yani tartışma konusu daha doğrusu. Zaten şu anda görüyorsunuz burada bir tane secret, iki tane de OG Cat var, yani OG Pet var daha doğrusu. Bu OG'lerden ilki Smurf Cat arkadaşlar. OG derlik zaten şuradan görüyorsunuz direkt. 300 milyon veriyor saniyede ve 500 milyara alınıyormuş bu. Smurf Cat'i zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bunun bir kere mimi çıktı ve Smurf Cat bayağı meşhur oldu. Yani her fotoğrafta herkes bunu arıyordu. Yani bu pet'i zaten muhtemelen, daha doğrusu bu mimi zaten muhtemelen biliyorsunuzdur. O mimin peti arkadaşlar. Bu da OG olarak eklenecek, yani öyle söyleniyor. Onun dışında burada Skibidi Spider'in var. Yani zaten bunu muhtemelen admin, yani Skibidi Tuvalet miminden almış ve kendine uyarlamış bu peti. Skibidi Tuvalet'i zaten biliyorsunuzdur arkadaşlar. Mimi Türkiye'de yayıldı ve baya baya yayıldı ve bu şekilde kendine uyarlamış. Gördüğünüz gibi Semi'nin kafası burada tuvaletin içinde ve onun dışında tuvalet zaten kırmızı şeklinde burada. Yani tamamen tuvaleti kendine uyarlamış ve bu şekilde OG pet olarak eklemeyi düşünüyor. İsmi Skibidi Spiderini, OG olarak eklenecek, 230 milyon veriyor saniyede ve 400 milyara alınıyormuş bu. Yani diğer OG petimiz bu şekilde ama bunlar dediğim gibi ne zaman geleceği gerçekten bilinmiyor ve burada bir tane de Secret petimiz var arkadaşlar. Swampini Tripodissi diye bir tane pet bu. Secret pet olarak eklenecekmiş ve saniyede 10 milyon veriyormuş ve 10 milyara alınıyormuş bu pet. Yani gelecek petlerden 3'ü bu arkadaşlar ama dediğim gibi ne zaman gelineceği veya %100 gelecek mi o bilinmiyor. Onu baştan söyleyeyim sizlere. Bu petimizde incelemek gerekirse arkadaşlar bildiğin tripod var altında ve bir tane kamera gibi aynı bu sanki. Yani fotoğraftan çok net belli olmuyor ne olduğunu ama Tripodissi yazdığına göre galiba bu tripod. Yani bildiğin kamera tripodu gibi bir şey yani. Yani yeni gelecek güncellemedeki petlerden 3 tanesi bu ama bunlar bu güncellemeye dahil değil, onu baştan söyleyeyim. Şimdi bu güncellemede gelecek petlere geçelim. Şimdi arkadaşlar incelemek gerekirse burada şu anda Twitter'a geçtik, yani X'e geçtik daha doğrusu, onu baştan söyleyeyim. Şu anda önümüzde 4 tane görsel var. Zaten 1, 2, 3, 4 diye böyle numaralandırmış gördüğünüz gibi. Buraya atmasının sebebi arkadaşlar, buraya 4 tane pet atıyor ve bu 4 petten izleyicilere oylama sunuyor. Zaten görüyorsunuz şu anda 37.700 kişi görmüş bunu. Ve 200'e yakın yorum gelmiş gördüğünüz gibi burada ve yorumlarda herkes hangisini seviyorsa onun numarasını yorumlara yazıyor. Burada biz de petleri incelemek düşüyor arkadaşlar. Şöyle büyüttüm ekranı ve gördüğünüz gibi şu anda ilk olarak görselden başlayalım. Burada bir tane dedektif tilki var. Zaten bunu Twitter hesabını takip ederseniz görürsünüz arkadaşlar. Direkt herkese açık olarak yayınlanıyor. İlk görselimizde arkadaşlar tilki bildiğin dedektif kostümüyle geziniyor. Elinde de bir tane büyüteç var arkadaşlar ve bir tane de defter kalem var. Yani brainrot olarak gelecek şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Yani gelme ihtimaline sahip olan petlerden bir tanesi daha doğrusu. Yani ilk brainrotlardan bir tanesi bu olacak arkadaşlar, bu güncellemede gelecek olanlardan. Onun dışında burada sarı bir tane civcivimiz var. Zaten görüyorsunuz şu anda limon gibi aynı. Zaten limon kabuğu falan var kafasında. Yani ikinci gelecek olan petimiz de bu arkadaşlar. Limonla karışmış bir tane civciv. Ama dediğim gibi bunlar oylamaya sunuluyor ve en çok oy alanlar bu oyuna ekleniyor. Onu baştan uyarayım, yani %100 hepsi eklenecek diye bir şey yok. Biz sadece gelebilecek olan şeylere bakıyoruz. Yani gelme ihtimali yüksek olan şeylere bakıyoruz daha doğrusu. Onun dışında üçüncü görselimize geçersek arkadaşlar, burada saatle birleşmiş bir tane baykuşumuz var. Bu zaten saat detayını arkadaşlar SX Sokalah'ta görmüşsünüzdür. SX Sokalah oyuna gelen ilk saatti. Yani bildiğin saat olarak eklenen ilk petti. Bu da arkadaşlar baykuşlu saat, yani bildiğin birleştirmişler ve oyuna eklemeyi düşünüyorlar şu anda. Gördüğünüz gibi zaten dalın üstünde duruyor şu anda. Duvar saatiyle birleşmiş bir tane baykuş, yani gelebilecek petlerimizden bir tanesi de bu. Onun dışında burada dördüncü görseli incelemek gerekirsek gördüğünüz gibi kütüphanenin içinde böyle elinde kitap tutan, gözlüğü olan bir tane fil. Yeni gelecek güncellemelerdeki petlerden bir tanesi bu arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz şu anda karakteri. Yani çok böyle tasvir etmeye, daha doğrusu detaylı olarak incelemeye gerek yok. Direkt ben size görselini gösteriyorum zaten. Buradan direkt bakarak hızlı bir şekilde güncellemenin neler gelecek bunları öğrenebilirsiniz. Güncellemede gelecek olan ilk 4 pet bu arkadaşlar. Şimdi diğer 4 pet'e geçelim. Arkadaşlar diğerine geçmeden önce şöyle bir detay vermek istiyorum. Burada 3'e düşürmüşler Brainrot'u. Yani saat olan baykuşu maalesef ki elemişler direkt. Yani saatli olan baykuş muhtemelen eklenmeyecek. Yani %99 bir oranla maalesef ki eklenmeyecek. 3'e düşürmüşler zaten burada. Gördüğünüz gibi bir tanesini silmişler. O yüzden bu bilgiyi de araya sıkıştırmak istedim. Bilginiz olsun. Boş yere beklemeyin yani o gelmeyecek. Evet arkadaşlar, şu anda yeni oylamamıza geçtik ve burada 4 tane daha petimiz var ki zaten şu anda ekranda görüyorsunuz dördünde. Oyuna yeni gelecek petlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bildiğim papağan ve kurubasan sanırım bu, yanlış bilmiyorsam. Ekmek de olabilir, emin değilim. Ekmek detayları var etrafında. Ekmek veya kurubasanlı bir tane papağan arkadaşlar. Bildiğin kanatları işte gövdesi mövdesi saçları falan full kurubasan ve ekmek karışımı.
Ve onun dışında geri kalanı papağan detayları. Zaten ayağını falan şuradan görüyorsunuz, tüylerini, müylerini. Yani yeni gelecek petlerimizden bir tanesi de bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim detaylı olarak, zaten görselden inceleyebilirsiniz şu anda. Onun dışında ikinci görsele bakmanız gerekirse arkadaşlar, burada görüyorsunuz bir tane şeflik yapan bir tane goril mi artık bilmiyorum ne olduğunu, maymun diyelim direkt. Bu petimiz de arkadaşlar elinde kaşık ve bir tane spatula mı ne deniyordu buna ya? Çırpaç galiba. Çırpıcı bir tane tutuyor elinde. Güncellemede gelecek olan bir diğer petimiz de bu şekilde. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz, detaylı olarak sizlere anlatmama gerek yok. Zaten şef maymun bildiğin. Yani gelecek petlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi burada üçüncü karakterimiz var. Zaten Taco karakteri. Taco'lu bir tane köpek. Birazcık komik duruyor açıkçası. Ve zaten taco olmasının sebebi biliyorsunuz ki bizim adminimiz Taco'nun aşığı gibi bir şey arkadaşlar. Yani bayağı bildiğin taco'yu böyle hayatının sonuna kadar her gün yer. Yani her şeyde taco var arkadaşlar. Taco etkinliği getirdi, taco peti getirdi. Hatta bir sürü taco peti getirdi. Onun dışında işte bir de köpeğimiz geliyor arkadaşlar. Zaten bir tane Taconini Chuanini diye bir tane pet vardı. Onun üstüne bir tane daha taco peti vardı ve şimdi bir tane daha geldi. Gördüğünüz gibi zaten hepsi de köpek bu arada. Yani kedi eklemedi. Takolu kedi eklemedi sanırım. Bu da bir diğer taco köpeğimiz arkadaşlar. Bu petimiz de böyle takonun içinde duran bir tane köpek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten bildiğin taco, yani başka hiçbir şey yok. Yani güncellemede gelecek olan petlerden bir tanesi de bu arkadaşlar. Zaten takolu petler daha fazla görmeye devam ederiz bu arada. Yani çeşitlendirir muhtemelen bunu. Çünkü biliyorsunuz ki admin bayağı çok seviyor bu taco şeyini. O yüzden dediğim gibi muhtemelen daha fazla böyle taco peti göreceğiz. Bu petimiz de bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında dördüncü görselde burada bir tane leoparımız var arkadaşlar ve ananasın içinde. Bu petin muhtemelen ismi Ananasinli Leoparinli olacak. Onu baştan söyleyeyim, yani direkt bildiğin ananasla leopar karışımı bir pet zaten bu. Yani bu petin ismini tahmin etmek çok açıkçası zor bir şey değil. Zaten burada birleştirdiğin zaman her şey direkt ortaya dökülüyor. Yani güncellemede gelecek olan bir diğer petimiz de bu arkadaşlar. Yani şu ana kadar yaklaşık olarak 8 tane pet gösterdim ama bir tane silindi. Güncellemede neler gelecek videomuz bu kadardı arkadaşlar ki zaten bütün gelecek olan petleri şu ana kadar paylaşılan daha doğrusu bütün petleri sizlere gösterdim. Yani video maalesef ki buraya kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci kanal açtım. İkinci kanala destek olmak için abone olup videoları izleyip beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani siz ne kadar beni desteklerseniz o kadar her gün video atmaya çalışacağım ikinci kanalda da ve istediğiniz, çekmemi istediğiniz daha doğrusu videolar olursa eğer ki onları zaten hızlı bir şekilde yorumlara yazarsınız. O istediğiniz oyunları çekerim ben de. Her gün o kanala da video atmayı düşünüyorum. Eğer ki böyle çok sıkışmazsam eğer ki her gün atmaya çalışacağım. O yüzden dediğim gibi açıklamada link var. Hızlı bir şekilde oradan katılabilirsiniz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.